Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Merhaba.
Bugün Ecem ve Lina'nın karne günü. Yeni uyandılar. Hazırlanacaklar. Ee, bütün detayları sizinle paylaşacağız. Hadi hazırlanalım kızlar. İlk önce Lina'nın karnesini alacağız.
Hadi.
Ee, sonra Ecem'inkini.
Sonra benim.
Hadi hazırlanmaya.
Hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, hazırlandık.
Evet arkadaşlar hazırlan.
Çıkıyoruz.
Hadi.
Öğretmen bize dondurma verecekmiş.
Evet, bugün dondurma yiyecek Lina karne gününde.
Arkadaşlar şimdi okula doğru gidiyoruz. Okulda annem çekecek zaten.
Çok uykum var ya.
Sabahın köründe uyandık.
Kardeşinin ilk karnesine eşlik ediyor Ecem de.
<laughs>
<laughs>
Kedi ya.
Şimdi Lina'yı sınıfa bıraktık. Karnesini almaya bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Lina'yı gönderdik. Karnesini almak için bekliyoruz. Arkadaşlar Lina'nın sınıfına giriyoruz.
Nerede?
Lina! Öğretmen karne hediyesi dondurma mı aldı size?
Evet.
Lina. Evet arkadaşlar, karnemizi aldık, hediyemizi aldık. Lina dondurmasını da yedi. Şimdi eve gidiyoruz. Ablamızı hazırlayacağız.
Hı hı.
Arkadaşlar ben eve gidince saçlarımı düzleştireceğim. Sonra elbisemi giyeceğim. O zaman annem çeker beni.
Arkadaşlar saçlarımı düzleştire düzleştire saçlarını yapacağım.
Yok.
Arkadaşlar eve geldik. Lina şimdi öğretmeninin hazırladığı karne paketini açıyor. Hadi bakalım.
Karnem çıktı ilk önce. Aa, karnem bir sürü var galiba.
Ver anneciğim.
İlk önce buna bakalım, sonra alt. Annelere kahve vermiş.
Kıymetli öğretmenimiz velilerini de unutmuyor hiçbir zaman.
Harfler çıkıyor. L, A.
Kelime oyunları çok iyi.
Bir tane kurabiye var. Dondurma şekli. Bir diş var.
Bir de böyle bir oyuncak. Ve bu da Lina'nın e, yapay zeka ile büyütülmüş hali.
Benim büyümüş halim.
Lina doktor olmak istiyor. Öğretmen de yapay zeka ile Lina'yı büyütüp doktor yapmış. Arkadaşlar Ecem hazırlığını yapıyor okul için.
Evet ve arkadaşımla konuşuyorum.
Karne hazırlığı.
<laughs>
Arkadaşıyla böyle karşılıklı süsleniyorlar. Saçlarını yapıyorlar. Ela ile.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ecem hazır okula. Karnesini almaya gidiyor. Hadi bakalım Ecem, al da gel. Tuğba ile beraber gidiyorlar.
Yanımda da arkadaşım. Anne.